Evet Uğur Bey, öncelikle çok teşekkür ediyoruz. Gayet güzel, nezih, ferah ve modern bir tesisle karşı karşıya geldik. Ağaçlı Oto B M W ve Mini servisi olarak hizmet veriyorsunuz Ankara'da, Eskişehir yolunda. Neler söylemek istersiniz? Birazdan zaten e, görüntülerde de e, ekrana gelecek ama Oto Dünyası kanalında e, değerli izleyenlerimize burada yaptığınız servis çalışmaları hakkında kısaca bilgi verebilir misiniz?
Teşekkür ederim Korhan Bey. Bize de bu fırsatı verdiğiniz için biz de ekstra olarak teşekkür ederiz.
Sağ olun.
iki bin on sekiz yılında Ankara'nın bu bölgesinde, yani Ankara için e, premium bir alan içerisinde sekiz bin metrekare kapalı alanı olan e, modern bir bina inşa edildi.
Hı hı. Hı hı.
yüz yirmi araçlık e, otoparkımız var ve etrafta görüldüğü gibi son derece nezih, sakin e, bir bölgedeyiz.
Hı hı. Evet. Bir sanki Ege Akdeniz e, Bodrum tarafındaymışız gibi.
Kesinlikle. Evet, evet, çok çok doğru bir tespit.
Şehir karmaşasından uzakta.
Kesinlikle şehir karmaşası, trafik ka- e, kaosunun tamamen dışında sessiz, sakin, e, müşterilerimiz için son derece nezih bir ortam, modern bir bina e, ve Ankara'da yapılan e, en yeni, en modern e, B M W Mini servisidir.
Hı hı. Hı hı. Hı hı.
E, Ağaçlı Oto olarak, Ağaçlı Oto tabii e, sektörde çok eski deneyimi olan, e, kırk beş yıla e, varan bir geçmiş en köklü firmalarından bir tanesidir.
Türkiye'nin en köklü firmalarından.
Farklı markalarda e, uzun yıllar faaliyet göstermiş ve bunları ciddi anlamda başarıya ulaşmış bir e, bayidir. Bir grup şirketidir.
Hı.
Ağaçlı Oto iki bin on sekiz yılında bu tesisi e, hayata geçirerek B M W ve Mini markalarında da e, hizmet vermeye başlamıştır.
Hı hı.
E, birazdan işte sizinle beraber dolaşacağız.
Hı hı.
Kesinlikle son derece modern ekipmanlarıyla, binasıyla, çalışanlarıyla, bekleme alanlarıyla, park alanlarıyla, akıllı sistemleriyle, e, premium markamız B M W ve Mini olmak üzere e, hizmet veriyoruz.
Bekleme alanı vesaire. Hı hı.
Müşterilerimizin memnuniyetini burada son derece önemsiyoruz ve genel olarak bakıldığı zaman da ortalamanın oldukça üzerinde bir müşteri memnuniyeti sağlıyoruz.
Hı hı.
Burada görüldüğü üzere insanlar buraya geldiği vakit kesinlikle e, olumsuz bir düşünceye kapılmıyorlar. Hatta rahat bir e, nefes alıyorlar. O trafik kaosu yok, park problemi yok, dışarıda korna sesleri yok.
Evet.
Hatta bakıldığında yeşil alanlar, ağaçlar falan.
Evet.
E,
Az önce bir müşteri aracını bırakıp taksisiyle geri döndü. Şimdi dilerseniz hafiften içeriye geçelim.
kesinlikle.
Orada anlatmaya devam edelim.
Devam edelim.
Ee, ana hatlarıyla periyodik bakım ve yazlık bakım nelerden müteşekkildir? Ee, izninizle onu aynen şimdi Uğur Bey'le içeriye geçiyoruz.
Olur. Beraber, beraber atölyede onu konuşalım.
Evet Uğur Bey, e, tekrar Uğur Bey'le şimdi servis alanımızın içerisine geldik. Öncelikle bu alandan bir başlamak istiyorum. Bu alanda aynı anda kaç araca hizmet verebiliyoruz? Ee, hangi günler, kaç saatler arasında açığız?
Evet, aynı anda on altı tane e, binek otomobile burada hizmet verebiliriz.
Hı hı.
Hafta içi sekiz buçuk on sekiz, hafta sonu dokuz on beş aralarında hizmet veriyoruz.
Hı hı. Hı
Pazar günleri servisimiz kapalı.
hı. Hı.
Burası mekanik atölye, bakım ve onarımların yapıldığı.
Evet.
Bir üst katta kaporta boya atölyemiz var.
Hı. Şu anda görüyor izleyenlerimiz.
Evet, görüyorlar ve bir üst katta da e, yıkama bölümlerimiz var.
Hı hı.
E, yedek parça depolarımız var. Totalde dört katlı bir binadayız.
Evet.
Şu an e, burada gördüğümüz araçların yazlık bakımları yapılıyor.
Evet.
Yazın en çok ne yapmamız gerektiği söylenir genellikle.
Evet. Yazlık bakım dediniz. Yazlık bakım, periyodik, bunlar hep kavram kargaşasına sebep oluyor.
Kargaşası. Evet, şimdi seyahate çıkan insanlarda genelde Türklerde böyle bir alışkanlık vardır. E, seyahate çıkmadan önce bir araç kontrolü yaptırmayı isterler.
Hı hı. Normal ve olması gerekendir.
Evet. E, ve kendilerini iyi hissedip e, yolda güvenli, konforlu ve huzurlu bir şekilde yolculuk yapmak için bu bir alışkanlıktır da devam eder. Aslında otomobil üreticileri yaz kış bakımı diye bir bakım programı uygulamıyor.
Evet.
Periyodik kilometrelere göre bakım programları yapılıyor.
Hı hı.
Fakat e, iklim değişikliklerinin anormal olması, çok hızlı soğuma ve ısınmadan kaynaklı.
Hele şu günlerde rekorların kırıldığı.
Şu an evet içinde bulunduğumuz e, Eyyam-ı Bahur denilen e, üst seviye sıcaklıklarda e, tabii ki bakımında önemi var. En önemlisi klima sistemleri.
Evet.
Klimalara biz yeteri kadar özen göstermiyoruz. Birçok insanımızda polen alerjisi vardır ama farkında değildir.
Çocuklu ailelerin çok dikkat etmesi gerekiyor.
Kesinlikle çocuklu ve yaşlı olan ailelerin daha çok dikkat etmesi lazım. Çünkü bu e, ciddi sağlık problemlerine yol açabilir.
Evet.
Klimalarda ne yapılması gerekiyor derseniz, klimaların yıllık muhakkak polen filtrelerinin yenilenmesi gerekiyor.
Evet.
Belli periyotlarda da temizliğe ihtiyacı vardır. Bu dezenfekte yapılabilir veya özel sıvılarla temizlenmesi gerekir.
Evet. Evet.
Bununla beraber klima gazı özellikle yeni nesil araçlarda çok önemli. Bunların belli zaman içerisinde hiç kullanılmazsa eğer tortu yapıp kompresör içerisinde kalma ihtimali var ve bu soğutma performansını negatif olarak etkiler. Bunun için e, sistem e, özel bir cihazı var bu e, klima sistemini kontrol eden. O çek yapılıp e, müşterilerimizin seyahatlerini konforlu bir şekilde yapmaları için bu kontrolü yaptırmalarını biz şiddetle tavsiye ederiz.
Hı hı.
Onun dışında klima ve havalandırma sistemi kontrolü dedik.
Evet, onunla beraber yine motor suyu son derece önemlidir.
Evet.
Motor suyunun e, tam ve sistemde bir kaçak olmaması gerekiyor. Buna çok dikkat edilmesi gerekiyor ki, evet, antifrizi yaz kış muhakkak kullanıyoruz.
Antifriz.
Çünkü antifrizi sadece e, kışın kullanılması doğru bir uygulama değildir.
Evet. Yazın da farklı bir çalış.
Yazın soğutmaya faydası olur, kışın da donmaması üzerine bir fayda sağlar.
Aynen.
Dolayısıyla sistemde hem antikorozyon, pas gibi e, istenilmeyen durumların oluşmaması adına yaz kış antifriz kullanılması yüzde yüz tavsiye edilmektedir.
Hı hı. Enerji sistemi aküye herhalde ekstra yük biniyor ve yürüyen aksam.
Evet, evet. Yaz dönemlerinde e, çalışan sistemlerin artmasından kaynaklı e, akü denilen ve şu anki modern araçlarda çok fazla elektronik dijital sistem olmasından kaynaklı e, aküye tabii ki ekstra yük biniyor.
Evet.
Bu araçlarda, yeni nesil, yeni jenerasyon araçlarda vurdurarak çalışma da son derece büyük zararlara yol açacağı için akünün kontrolü çok önemli.
Evet.
Yolda kalındığı zaman da muhakkak e, bir profesyonelden destek alınması,
Sizin yol yardımınız da var, bunu da belirtelim.
elbette e, markanın ve e, bayilerin kullandığı e, acil e, yol yardım sistemleri vardır.
Hı hı.
O ulusal e, numaralardan arayarak e, yardım istenilmesi gerekir.
En yakın servise yönlendiriliyor.
Elbette bilmeden takviye gibi, e, aracı vurdurma gibi işlemlerle aracı çalıştırır isek çok ciddi, çok büyük maliyetlerle karşılaşılabilir.
Evet. Fayda yerine daha fazla zarar verebiliriz.
E, bu istenilen bir durum değil. Çünkü e, günümüzde gerçekten e, inanamayacağımız rakamlarla karşı karşıya kalabiliriz.
Hı hı. Evet. Şimdi tabii arkadaşlar da çalışıyor. Şanzıman yağı ve motor yağı konusuna değinmek istiyorum. Az önceki sohbetimizde de değindik. Bunlar son derece hayati parçalar.
Evet. Kesinlikle.
Ee, usulüne uygun ve kaliteli malzemenin kullanılması, merdiven altı işletmeden uzak durulması gerekiyor. Yağın öneminden de kısaca bir bahsedip ardından fren balata e, ve disklere soracağım.
Kesinlikle. E, yağ kısmı e, üreticinin tavsiye ettiği yağ ne ise e, marka burada söylemiyoruz ama tavsiye edilen yağın kullanılması gerekiyor.
Hı hı.
Çünkü bu yağ seçimleri onlarca çalışmadan sonra onlarca mühendisin verdiği bir karar neticesinde yapılıyor.
Sentetik, onların seyreltilmesi vesaire ona göre.
Evet, sentetik yağlar, içinde farklı katkıları olan, e, motorların özelliklerine göre ilave katkılar e, katılarak tüketiciye e, gelen yağ sınıfları kullanılıyor.
Hı hı.
E, kesinlikle Açık yağ, neydi belirsiz, e, no name kullanılmaması gerekir. Onda da ciddi motor arızalarına, şanzıman arızalarına sebebiyet verir.
Evet. Ve tabii ki en fazla yük binen aktarma, taşıma organlarımızla birlikte şanzıman, e, akslar, amortisörler.
Akslar, amortisörler gibi ön takımdaki taşıyıcı aks rotları, e, bilyalar gibi e, parçalar da tabii ki önemlidir.
Hı hı. Aha. Alt sistemler de kontrol ediliyor şu anda.
Kesinlikle bu aracımızda şu an e, ön takım arka takım kontrolü var. E, periyodik bakımıyla beraber e, ilave olarak bu çalışmayı da yapıyoruz.
Hı hı. Hı hı. Hı hı.
Bu araç da yola çıkacağı için zaten transit bir e, müşteri İstanbul'a devam edecek.
Evet. Anladım.
E, evet, tam konumuza uygun bir e, araç bakımı yapılıyor şu an.
Tam da konumuza uygun bir <laughs> aslında. Bilinçli tüketici deriz ya hadi veya kullanıcı öyle.
Kesinlikle müşteri de açısından bakıldığında yola çıkacak, beş yüz elli kilometreye yakın yol yapacak e, ve ortalama kırk dereceye yakın bir sıcaklıkta e, seyahat edecek.
Evet. Hı hı. Evet.
Dolayısıyla bu biraz önce bahsettiğimiz konuların hepsini e, müşterinin talebi ve bizim e, servis danışmanı arkadaşlarımızın yönlendirmesiyle e, araç üzerinde uygulaması şu an yapılıyor.
Hı hı. Hı hı. Fren disk eskiden balata derdik. Onlar tarih oldu artık, çok az. Sizin markada hiç yok belki ama onlarla ilgili neler söylemek istersiniz?
Evet.
Ee, ne gibi zararları olabilir veya e, bunların da e, yan üretim dediğimiz e, hani daha ucuza kaçmaya çalışıyor.
Fason üretimden bahsediyorsunuz herhalde.
Evet, fason üretim.
Evet. Şimdi bizim araçlarımızda e, aslında genel olarak e, binek otomobil grubunda şuna dikkat etmek lazım. Araçlar uzun yola çıktığı zaman e, normalde şehir içindeki e, sıcaklıktan daha fazla diskler ve balatalar ısınır.
Doğru.
Araç serinlesin, lastikler serinlesin, çok ısındık, terledik, arabayı da bir soğutalım diye.
Vallahi benim de yaptığım bir hata. Sonra ya o şeyde hani unutuyorsunuz ya dinlenme istasyonunu.
O anlık bir refleks belki de.
Allah diyorum ondan sonra.
Evet. Disklere, çok ısınmış disklere su tutulduğu zaman çatlama yapmayabilir belki bu e, ürün kalitesiyle alakalı olarak.
Çatlama mı yapar? Evet.
Fakat şunu yapar. Oradaki ani soğumadan kaynaklı olarak e, balans bozukluklarına, diskte çarpılma dediğimiz fren anında titreşime sebep olabilecek e, balans bozukluklarına sebebiyet verir.
Evet, bunu ben terliyken su içmek gibi düşünüyoruz. Hadi derler ya.
Gibi, evet, evet.
Biraz aracımızın e, dinlenmesi. En az yarım saat sonra.
Serinlemesi lazım. Evet. Kesinlikle yarım saat sonra, belki kırk dakika sonra yapılan yola göre değişir bu.
Hı hı. Evet.
Ee, çok Atıyorum Toroslardan Akdeniz'e doğru iniyorsanız sürekli de frende ise ayağınız, dolayısıyla normalden çok daha fazla yük verdiğiniz için veya Karadeniz ki çok daha fazla.
Frenleme. Tabii. Tabii tabii. Tabii. Ya da Karadeniz tam tam tersi. Doğru.
E, bu çarpılmayı hız artırır. Bu ne, neyle biter?
Hı hı.
Disklerin değişimi ve balataların değişimiyle biter.
Evet. Beyin ve yazılımsal e, check-up mı diyorsunuz? Ona da bir kontrolleri değineyim.
Beyin, evet, şimdi modern araçlarda artık sistem şöyle çalışıyor. Ee, online olarak araçların içerisinde bulunan e, uydu sistemleri, sim kartlarla güncellemeler otomatik olarak yapılıyor.
Evet.
Bunun yapılamadığı, e, farklı nedenlerle yapılamıyor ise, e, örneğin aracın interneti bitmişse, e, müşteri bunu fark etmemişse, o zaman manuel olarak da bu güncellemeleri yapabiliyoruz.
Hmm.
Ama bizim araç grubunda ürün gamımızın özellikle yeni lansman yapılan tüm araçların hepsinde artık tamamen sistem otomatik olarak online güncellemesini kendisi yapıyor.
Hı. Bir de tabii Allah göstermesin ama ağır bakım veya kaza sonrası operasyonlarla ilgili neler söylemek istersiniz? Boya kaporta kısmını gördük. Bununla ilgili nasıl bir çalışma ve hizmet veriyorsunuz?
Evet. Şöyle, bizim Ağaçlı Otomotiv olarak şu an piyasada kabul görmüş tüm sigorta şirketleriyle anlaşmalı anlaşmamız var ve bu anlaşma dahilinde müşterilerimize ekstra bir maliyet çıkartmadan müşterilerimize avantaj sağlamaya çalışıyoruz.
Hı hı. Hı hı. Hı hı.
Anlaşmalı olduğumuz sigorta şirketlerinde bir eğer bir hasar gerçekleşmiş ise e, sigorta şirketinin e, çekicisiyle araç servise çekiliyor, eksper davet ediliyor, onarım yapılıyor standartlar içerisinde ve müşteriden hiç para talep etmeden aracını e, tekrar buradan teslim edip e, güvenli bir şekilde kullanmasını sağlıyoruz.
Evet. Hı hı. Evet.
Bu hasar kısmı ile ilgili eğer kasko yok ise tabii e, son dönemde ekonomik şartların artması, zorlaşması, poliçelerin çok yükselmesinden kaynaklı bazen sigortasız araçlar da gelmeye başladı.
Tabii.
E, bu gerçekten en ufak bir hasarın e, şu an kırk elli bin liralarda seyretmesini göz önüne alırsak poliçe maliyetleri her ne kadar yüksek olsa da e, özellikle premium araç grubunda yapılmasını biz şiddetle tavsiye ederiz.
Bir benzetme, çaydan geçip derede boğulmak gibi.
Evet.
Yanlış anlamayın, bu kadar lüks ve pahalı araçlar kullanıp sigorta ettirilmemesini ben e, yanlış anlamayın anlayamıyorum.
E, çok mantıklı değil. Gerçekten en ufak bir hasarınızda bunun çok daha fazlasını cebinizden çıkar e, ve üzülürsünüz.
Evet. Evet.
Yapılması gerekiyor. E, evet, gerçekten çok e, rakamlar son birkaç yılda arttı.
Evet. Biz artık size de soramıyoruz. Eski üç beş yıl önce tahmini ben size kaç lira çıkar diye söylerdim. O üç beş ay, bir yıl belki kalırdı.
Devam ediyordu.
Şu anda servis rakamı söyleyemiyoruz.
Söylemiyoruz çünkü kurlarda e, bir stabilite vardı yıllarca ama son Bir buçuk iki yılda özellikle kurdaki aşırı dalgalanmadan kaynaklı olarak fiyatlar neredeyse haftalık, elimizde olmayan nedenlerden dolayı kesinlikle fiyatlar e, dalgalı maalesef.
Evet. Evet. Sizin elinizde olmayan sebeplerden dolayı. Hı hı.
Ve o yüzden günlük e, fiyat güncellemesi yapmak durumunda kalıyoruz.
Son olarak şunu soracağım. Bir standart bakıma gelen araç kaç saatte çıkar buradan?
Periyodik bakımı yapılan bir araç yıkaması dahil iki buçuk saatte servisten ayrılabilir.
Evet.
Bir arıza var ise ilave olarak söylüyorum ve yapılması gereken ekstra bir güncelleme veya müşteri şikayeti var ise o şikayete göre değişir ama maksimum yarım gün içerisinde, evet, standart standardın iki buçuk saatte müşteri aracını teslim edebiliriz.
Evet. Anladım. Standart prosedürden bahsediyoruz. Spesifik konular bunun dışında. Evet. Son olarak lokasyonu da bilmeyenler için tekrar anlatalım. Ne taraftayız?
Evet, biz e, Ankara'da Eskişehir yolu istikametinde e, şehir merkezinden Eskişehir yoluna doğru Bağlıca Kavşağı'na gelmeden yan yoldayız.
Hı hı.
E, orada bir Mehmetçiğin e, tesisi var.
Evet. Benzinlikten arada.
Mehmetçik'teki total, total benzinliğinden girer girmez hemen sağ tarafta nezih bir lokasyonda.
Evet. Gordion'un karşı çaprazı diyebiliriz.
Evet, Gordion'un karşı çaprazı.
Aynı şekilde.
Kesinlikle Gordion'un e, karşı çaprazındayız. E, tüm B M W ve Mini sahiplerini servisimize bekliyoruz.
Evet, Sayın Uğur Aydoğan çok teşekkür ediyoruz.
Ben teşekkür ederim Korhan Bey.
Verdiğiniz zevkli, detaylı bilgiler için çalışma hayatınızda şahsınıza ve firmanıza başarılar diliyoruz.
Sağ olun. Çok teşekkür ediyorum. İyi ki geldiniz.
Sağ olun, ben teşekkür ederim. Saygılar.
Sağ olun.
Görüşmek üzere değerli izleyenlerimiz.